Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid-dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. İbn Abidin rahimehullah'ın Ukudu Resmil Müfti eserini okuyorduk. Eserimiz fetva verilirken dikkat edilmesi gereken temel ilkelerden, temel kurallardan bahsetmekte. Eserimiz yedi bölümden oluştuğunu ifade etmiştik. İlk bölümde İbn Abidin rahimehullah mezhepte racih olan görüşe uymanın gerekliliğine yaptığı vurgudan sonra bu görüşün tespitinde kullanılacak ilke ve kriterler nelerdir? Bunlara temas etmekteydi. Yani mezhepte otorite olan görüşü, racih olan görüşü tespit etmek isteyen kişinin sırasıyla dikkat etmesi gereken ilkeleri belli bir hiyerarşiye sahip bir sistematik içinde yedi bölümde beyan etmektedir. İlk bölümde bir görüşün rivayet değeri, kaynak değeri nedir? Onu beyan ettik. Yani müfti bir problemle karşılaştığında ilk olarak yapması gereken rivayet değeri dikkate alarak ilk dönem eserlere bakması gerekir. Yani Hanefi mezhebinde ilk olarak yazılış sırasını dikkate alarak rivayet değeri açısından üstünlüğe sahip Zahirur Rivaye eserlerine bakmalıdır. Bu eserlerde uygun cevap bulmazsa sırasıyla nevadir olarak isimlendirilen ve ilk dönem mezhep ashabına atfedilen diğer eserlere bakar. Burada da bulamazsa o zaman müteahhir mezhep müçtehitleri tarafından kaleme alınan nevazil veya vakıat olarak isimlendirilen eserlere bakar ve bu eserlerden birinde yer alan otorite görüşü tercih eder. Tabi Zahirur Rivaye eserlerinde yer alan görüş tercih ehli tarafından aksi tercih edilmedikçe tercihe şayan olan görüş odur dedik ve bu bölümü bitirdik. Bugün nasip olursa ikinci bölümde yirmi üç ile otuz altı beyitlerde imamların görüşleri tercih sırasını ele alacak.
Yani mezhepteki otoritesinden hareketle uygun sıra içinde bireysel otoritelerin görüşleri dikkate alınacağından bahsedecek. Yani racih görüş, görüşün rivayet değeri dikkate alınarak tespit edilmemişse, bu durumda mezhepteki otoritesi dikkate alınarak uygun sıra içinde tercih ehlinin görüşleri dikkate alınır. İlk olarak mezhep imamlarımız olan başta İmam-ı Azam Efendimiz, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, İmam Züfer ve Hasan bin Ziyad gibi mezhebin ilk dönem fakihlerinin görüşleri tercih edilir. Bu otoritelerin görüşlerinin birbiriyle muhalif olduğu durumlarda da takip edilecek bir hiyerarşi vardır. Onlardan aktarılan herhangi bir cevap yoksa meşayih olarak isimlendirilen sonraki dönem fakihlerin görüşlerine bakılır. İşte ikinci bölümde bu ve emsal meselelerden bahsedeceğiz. Tabi metnimize geçmeden önce müfti görüşüyle fetva verdiği kişinin durumunu bilmesi gerekir. Yani görüşüyle fetva verdiği kişinin rivayetlerini, dirayette derecesini ve fakihlerin tabakalarından hangi tabakada olduğunu bilmesi gerekir ki, farklı iki görüşü ayırt etmede tam basiret sahibi olsun ve birbirine zıt iki görüş arasında tercih yapabilmede yeterli kudrete sahip olsun. Tabi tercih ehlinin sınırları net olarak çizilmese de İbn Abidin rahimehullah, Allame İbni Kemal Paşa'dan yaptığı nakilde fakihler yedi tabakadır. Birinci tabaka mutlak müçtehitler. Bunlar dört mezhep imamları ile usulde ve furuda hiç kimseyi taklit etmeksizin usul kurallarını tesiste ve furu hükümleri dört delilden, edille-i şer'iyyeden çıkarma gücüne muktedir olan kimseler. İkinci tabakada mezhepte müçtehitler, bunlar İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ve İmam Züfer gibi zatlar. Bunlar bazı furu hükümlerde İmam-ı Azam Efendimiz'e muhalefet etmiş olsalar da usul kurallarında onu taklit ederler. Üçüncü tabaka mezhep sahibinden rivayet bulunmayan meselelerde müçtehit olanlar, Tahavi gibi, Kerhi gibi, Serahsi gibi, Pezdevi gibi alimler.
Bunlar ne usulde ne de furuda imama muhalefet etme kudretine sahip değildirler. Ancak belirlenen usuller ve ortaya koyulan kurallara göre hakkında hüküm bulunmayan meselelerde hüküm çıkarabilme kudretine sahip olanlar. Dördüncü tabaka tahriç ashabı, Razi gibi, Cessas ve onun emsalleri gibi bunlar hiçbir zaman içtihada muktedir değillerdir. Ancak usul kurallarını iyi bildikleri ve kaynaklara hakim oldukları için mezhep sahibinden veya müçtehit ashabından birinden nakledilen iki manaya delalet edebilen mücmel lafızları ve iki manaya da yorulabilen hükümleri usulde kişisel görüşleri ve bakış açıları ile açıklayabilirler. Ayrıca furudan benzer ve denk olanları ile mukayesede bulunabilirler. Hidayenin bazı yerlerinde geçer, Kerhi'nin tahrici, Razi'nin tahrici şöyledir şeklinde sözler bu türdendir. Beşinci tabaka tercih ashabı, İmam-ı Kuduri, Hidaye sahibi ve emsali gibi bunların yaptıkları bu daha münasiptir, bu daha sahih rivayettir, bu kıyasa daha uygun olandır gibi ifadelerle bazı rivayetleri diğerlerine tercih etmektedirler. Altıncı tabaka en kuvvetliyi, zayıfı, zahirur rivayeyi, zahirul mezhebi, nadirur rivayeyi ayırt etme kudretine sahip mukallit kimselerdir. İmam-ı Nesefi, Mevsili, Vikaye sahibi gibi, muteber metin sahipleri gibi bunların görevleri kitaplarda merdut görüşleri ve zayıf rivayetleri nakletmemektedirler. Yedinci tabakada ise bu altı tabakada belirtilen özelliklere sahip olmayan, kuvvetli ile zayıfı birbirinden ayıramayan, sağ ile solu ayırt edemeyen, gece odun toplayanlar gibi buldukları her şeyi toplayan mukallitlerdir. Bunlar hiçbir şekilde taklit edilmezler. İşte İbn Kemal Paşa'ya ait olan bu tasnifte tercih ehli üç, dört ve beşinci tabakalarda yer alan alimler oldukları anlaşılmaktadır. İlk üç tabakadaki meselede müçtehitler, tahriç ve tercih ehlidirler. Peki bu girişten sonra metnimize başlayalım.
وَاعْلَمْ بِأَنَّ عَنْ أَب۪ي حَن۪يفَةَ جَاءَتْ رِوَايَاتٌ غَدَتْ مُن۪يفَةً اِخْتَارَ مِنْهَا بَعْضَهَا وَالْبَاقِي يَخْتَارُ مِنْهُ سَائِرُ الرِّفَاقِ فَلَمْ يَكُنْ لِغَيْرِهِ جَوَابُ كَمَا عَلَيْهِ أَقْسَمَ الْأَصْحَابُ. وَاعْلَمْ بِأَنَّ عَنْ أَب۪ي حَن۪يفَةَ Bil ki Ebu Hanife'den caet rivayatun gadet munife, faydalı birçok rivayet gelmiştir. İhtara minha ba'daha, bunlardan bazısı kendisi tercih etmiştir. Vel baqi yahtaru minhu sairur rifaqi, kalanları da diğer arkadaşları tercih etmiştir. Yani bu rivayetlerin bazısını kendisi seçti, geriye kalanları da diğer arkadaşları seçtiler. Felem yekun li gayrihi cevabun. Mezhepte ondan başkasına ait cevap yoktur. Kema aleyhi aksamel ashabu, ashabın yeminle belirttiği gibi. Yani tüm arkadaşlarının şehadetleriyle bütün fetvalar sadece İmam-ı Azam Efendimiz'e döner. İbn Abidin rahimehullah'ın Ukudu Resmil Müftiye yapmış olduğu şerhte Vel-Valiciye'den nakille İmam Ebu Yusuf rahimehullah şöyle derdi: Üstadım Ebu Hanife'ye muhalif olarak söylediğim görüşlerimin hepsi onun görüşlerinden biridir. Yine İmam Züfer'den şöyle rivayet edildi: Ben hangi görüşte Ebu Hanife'ye muhalefet ettiysem, biliniz ki benim o görüşüm Ebu Hanife'nin daha önceki bir görüşüdür ve ben Ebu Hanife'nin görüşlerine nasıl aykırı görüş beyan ederim? O hayattayken ne zaman ondan farklı bir görüş ileri sürsem, benimkinin hatalı olduğuna beni her zaman ikna etmiştir dediği nakledilir. Yine El-Gazvi'nin El-Havil Kutsi'sinde şöyle denilir: Onlardan bir görüş alındığında kesin olarak bilinir ki o görüş İmam-ı Azam Ebu Hanife'den alınmıştır. Bu Ebu Yusuf, Muhammed, Züfer, Hasan gibi ashabın ileri gelenlerinin hepsinden rivayet edilmiştir. Onlar şöyle söylerler: herhangi bir meselede söylediğimiz görüşlerimiz Ebu Hanife'den rivayetimizdir ve bunun üzerine ağır yeminlerle yemin ederler.
Bu şunu gösteriyor ki onlar ihtilaf yolunu seçmemişlerdir. Yani sırf muhalefet olsun diye muhalif görüş belirtmemişlerdir. Bilakis onlar söylediklerini içtihat ve re'ye dayanarak söylediler. Bu da İmam-ı Azam Efendimizin söylediğine uymak içindir. Dolayısıyla fıkıhta her ne şekilde olursa olsun ona ait olmayan bir cevap, görüş bulunamaz. Ancak bu durum onun içtihadı dışında bir içtihadın olmadığı şeklinde anlaşılmamalıdır. Nitekim İmam-ı Azam Efendimizin görüşü dışında görüşler de bulunmaktadır. Ancak Hanefi mezhebinin usulü İmam-ı Azam Efendimizin verdiği fetvalar doğrultusunda şekillendiği için mezhep içerisinde verilen fetvalar netice itibariyle yine İmam-ı Azam Efendimizin görüşü demektir. Ancak uyum açısından çelişki doğmaması için mecaz yoluyla başkasına nispet edilebilir. Meşayihin İmam-ı Azam Efendimizin genel kurallarından veya görüşlerinden tahriç yoluyla elde ettiği görüşlere gelince, İbn Abidin rahimehullah'a göre bunları İmam-ı Azam Efendimiz'e nispet etmek, talebelerinin görüşlerini nispet etmekten daha kolaydır. Çünkü bunlar bizzat onun koyduğu kurallardan çıkartılırken, talebelerinin kimi zaman bu kurallara muhalefet ettikleri görülür. Bununla birlikte gerek mezhep içindeki diğer görüşleri, gerekse tahriçle elde edilen görüşleri İmam-ı Azam Efendimiz'e nispet ederken, Ebu Hanife şöyle dedi yerine Ebu Hanife'nin mezhebinin gereği şudur demek daha uygundur. Peki burada kalalım. Vallahu a'lem ve ahkem ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.